Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Simülasyon T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yeni bir yepyeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Webcam koymadım bugün. Böyle bir oyunu bir görelim, izleyelim istedim. E, şimdi arkadaşlar karşınızda Forza Horizon dört ile e, geldik abi gümbür gümbür. Şöyle oyuna geçmek istiyorum hemen. E, tabii ki ilk başta daha yeni aldım oyunu. İlk başta hemen videosunu çekeyim dedim. Şöyle şu aracı değiştir falan, araç alamıyorum şurada, kilitli buralar. Onun için şimdi bir etkinliğe katılacağım arkadaşlar. Ee, yarış gibi bir şey, daha doğrusu da tam yarış değil. Ford Focus aldık abi, geldik buraya. Şimdi Bugatti'ye bineceğiz. Şöyle gel göstereceğiz zaten birazdan adam bize. Hemen videoya geçeyim, sizi bekletmeyeyim. Hadi bakalım. Evet.
Right. So you're it, are you? The stunt driver.
Hmm.
Joel vouches for you, so I suppose you'll have to do.
Pekala, sensin öyle mi? Şimdi gösteri sürücüsü yapacağız arkadaşlar biz herhalde burada.
Get in your car, get over to Broadway. We're setting up there.
Bugatti görüyor musun? Of be. Oo baba. Evet gençler, çok güzel. Şimdi üç dediğinde başlıyoruz. Başla.
Broadway. And step on it, yeah?
Hızlıca gitmemiz lazım arkadaşlar. Gösteri sürücüsü olduğu için böyle basıyorum. Daha yeni indirdim oyunu arkadaşlar. Yeni aldım, satın aldım. Ee, onun için pek fazla oynayamıyorum daha. <laughs> Maruz görün bizi o durumda. Oy oy oy. Aldık la sağa sol. Allah belanı vermesin. Oğlum var ya, Bugatti'nin anasını ağlattık gençler. Vallahi Bugatti'nin anasını ağlattık gençler. Yok böyle bir şey baba. Kökle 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 kökle. Kökle. İnşallah yapabiliriz bunu ya. Kökle çabuk çabuk. Daha buradan gidip e, şeyden atlayacağız arkadaşlar. Uzun bir köprü var, onun üstünden atlayacağız.
You made it.
Bu görevi başarıyla başardın.
Quick.
Bayağı hızlıydı. E, hadi her şeyi hazırlayalım demiş.
Right.
Oo, şimdi zor bir yarışa sokacak arkadaşlar bizi. Bayağı oyunu çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten oyun çok güzel.
You're only in the deep end. But at least you look the part.
İşin oldukça zor ama en azından bu sefer iyi görünüyorsun.
This is a classic car escape.
Bu klasik bir araç.
The hero's being chased by a jet and escapes by jumping through an old windmill.
Vay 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 vay.
Don't ask. If you're as good as Joel says, this should be no trouble.
Değirmenin içinden atlayarak kaçıyor. Hiç sorma, eğer Joel'in dediği gibi bir şey. Bu ne anasını satayım.
Hey, remember to breathe, kid.
Hey evlat, nefes almayı unutma diyor.
Just don't let it get away from you. I'll talk you through it, you'll be fine.
Ama sakın kendini kaybetme. Nasıl yapacağını sana anlatacağım. Hadi bir, iki, üç. Kökle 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 kökle.
Hook it left, but keep your
Left left left. Dön diyor, dön diyor bak. Döndük döndük. Oo, jetler kalkıyor.
pursuit vehicle.
Oo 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 oo, jetle mi yarışıyoruz oğlum? Nedir hayırdır lan? Oy oğlum ne oluyor lan?
Jet plane, so what?
Hiç kontrol sağlayamıyorum gençler. Aha sıçtık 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 sıçtık.
Maybe do some evasive maneuvers.
Oğlum jet, jetle yarışıyoruz lan. Hadi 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 abi.
Abi. Ağzımıza sıçacaklar.
And the baddies overshot you and your hero is for now.
Abi kontrolü çok zor ya arabanın. Bayağı zor arkadaşlar.
This is all good stuff.
İbreyi görüyorsunuz sağ tarafta zaten. Oo.
Don't relax, kid. We're not done. Keep it loose and fast up the hill, then back down.
Bayağı iyi.
Still got the job to do.
Biraz kısa bir video olacak arkadaşlar belki. Ya da belki Allah belanızı vermesin sizi. Bugatti senin ağzına sıçayım. Ne biçim gidiyorsun ya? Abi kontrolü gerçekten çok zor. Klavyeden oynuyorum düşünün. Direksiyon setiyle oynayamadım arkadaşlar.
The road's blocked off ahead, so you're gonna cut across the field.
Geliyorum geliyorum dayı geliyorum.
Post, crashed alien ship.
Geliyorum şimdi anasını anlatacağım oyunun. Dur. Çekil. Çekil.
It's all marked out for camera coverage, okay?
Bana bırak bana bırak bana bırak. Şimdi ağzına sıçacağım oyunun, bak şimdi izle.
You just line it up, floor it.
Abi sıçtık. Sıçtık. Sıçtık arkadaşlar. Hemen geri dönmemiz lazım. Hemen geri dönmemiz lazım. Olmadı bu. Olmadı. Hemen geri dönmemiz lazım. Bekleyin arkadaşlar. Lan dayı. Oğlum ne yapıyoruz biz? Anasını ağlattık lan oyunun. Çabuk saniyelerimiz bitiyor arkadaşlar. Yürü. Bas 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 bas, kökle kökle kökle. Kökle abi. La oğlum niye köklemiyorsun? Abi gerçekten baksana kayıyor salak. Abi mal mısın ya? Herhalde tekrardan yapacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal tekrardan yapacağız, başlamayacağız bak. Gördün mü? Başaramadık. Dur tekrardan yapacağız herhalde. Ya toprak yol çok kayıyor arkadaşlar ya. İşim bayağı zor demişti.
You in one piece? Barely. All right.
Tek parça halinde misin? <laughs> Zar zor geldim diyor. Tamam bir daha yapacağım. Bu sefer yapacağım arkadaşlar inşallah. Bu sefer yapacağım abi. Bu sefer elimden kurtulamazsınız.
Hook it left, but keep your foot down.
Jet'e bak anasını satayım.
Pursuit vehicle!
Tozunu dumanını attırdı şerefsiz. Ya niye sağa doğru kayıyor sürekli bu araç ya?
So what? You just keep that needle in the wreck.
Abi benim anlamadığım şey şu ya.
Maybe do some evasive maneuvers.
Şuna bak. Gerçekten kontrol çok zor arkadaşlar. Abi. Oğlum senin gibi oyuna sokayım ben lan. Kontroller çok zor arkadaşlar. Araç çok hızlı gittiği için kontrol edemiyorsun.
And the baddies overshot you and your hero is safe.
Lan bu oyunu oynayanlar nasıl oynuyor anasını satayım ben.
For now. Good.
Tırcılıktan araba yarışına kadar geldik arkadaşlar. Düşünün yani. Tırcılıktan yani daha ne diyeyim abi ben.
Don't relax, kid. We're not done. Keep it loose and fast up the hill, then back down.
Bir şey demiyorum artık. Dayı bir susmadın zaten anlamıyorum ne dediğini ya. Vallahi bir susmadın dayı ya. Anlamıyorum ki ne dediğini. Baksana çok kötü kayıyor araç. Orada da kayıyor işte. Kaymasa. Yine yanaştık herhalde arkadaşlar.
The road's blocked off ahead, so you're gonna cut across the field.
Bu sefer yapacağım abi bak. Bu sefer güzel ayarlayacağım, bekleyin.
Something in post. Crashed alien ship or something.
Bak şimdi bu sefer güzel ayarlayacağım, dur.
It's all marked out for camera.
Tamam bundan sonra hiç dokunmuyorum, tamam mı? Basıyorum sadece arkadaşlar.
Line it up, floor it, pray.
Bastım.
Ya olmuyor işte, ağzına sıçtım. Uçtuk.
Hey, eyes forward. Ignore the camera.
Ne yaptık oğlum?
Try to look heroic.
Az siktir. Ağzına sıçtık arkadaşlar oyunun. Oyunun gerçekten ağzına sıçtık. Ya abi ya, yok böyle bir şey ya. Çıkar bizi buradan, çıkar. Bugatti senin ağzına sıçayım, yapacağın işe sıçayım ben senin. Yani bak şu yuvarlak yerin içinden geçmemiz lazım arkadaşlar. Bak şuranın içinden geçmemiz lazım ama geçemiyoruz ki. Ben bir kere geçtim. Bundan önce. Lan bir daha geçelim dedim, geçemedik. Neyse bir kere daha deneyeceğiz. Ay sokayım yapacağınız işe sizin ya. Vallahi var ya. Dur saniyemiz bitiriyormuş. Bekleyin arkadaşlar. Anasını ağlattı Bugatti.
You okay?
Kazanamadınız. Tekrardan deneyeceğiz.
Looked a bit rough. We'll set it up and go again.
Hem tekrar deneyeceğiz. Hadi. İnşallah bu sefer yaparız. Hadi bismillah.
Hook it left, but keep your foot down.
Bu sefer yapacağım inşallah arkadaşlar. Ya ama işte biraz sola kırdım hemen kayboluyor yani, şey oluyor.
Pursuit vehicle.
Bak oğlum tozu dumana kattın lan, jete bak.
Yeah, the baddie's in a jet plane, so what? You just keep that needle in the red. Maybe do some evasive maneuvers.
Şimdi satayım. Kontrol çok zor arkadaşlar ya. Şuraya bak. Oo. Lan E T S'ye alışmışız var ya. Buna alışmamız bayağı uzun sürecek arkadaşlar.
Ah, the baddie's overshot you and our hero is safe.
Bayağı uzun sürecek buna alışmamız.
For now.
Şuraya bak.
Good. This is all good stuff.
Ha siktir. Çok kayıyor oğlum.
Don't relax, kid. We're not done.
Vallahi Allah belanı vermesin.
Keep it loose and fast up the hill, then back down.
Oğlum çok kayıyor lan. Acayip bir şekilde kayıyor.
Still got the jump to do.
Dayı vallahi konuşa konuşa beni şey yaptın ya. Senin yüzünden yapamıyoruz abi. Baksana nasıl kayıyor.
The road's blocked off ahead, so you're gonna cut across the field.
Hayret bir şey ya. Heh şimdi son son rounda geldik arkadaşlar.
Ah, it's post a crashed alien ship or something.
Burada güzel yapmamız lazım. Biraz yavaşlayayım burada. Tamam mı? Şöyle döneyim abi. Tamam mı? Dümdüz kökleyeceğim hadi.
It's all marked out for camera coverage, okay? You just line it up.
Dümdüz köklüyorum abi. Hiçbir şey basmayacağım artık.
Pray.
Abi kendi kendine kayıyor. Vallahi bir şey dokunmadım ya. Az siktir. Dışarı uçtuk. Abi. Ağzına sıçtık oyunun bu arada, onu söyleyeyim. Bir de ana yolda gidelim biz de o zaman. Oğlum olmuyor lan. Arkadaşlar vallahi olmuyor. Bir türlü yapamadım abi. Şuna bak nasıl dönüyor, bak bak. Oo. Bugatti'nin anasını ağlattık gençler. Tam manasıyla. Bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu kapatacağım artık, yeter. Vallahi yeter ya. Ağzına sıçayım. Aracın ağzına sıçtım. Dur bir kere daha yapacağız hadi.
Can't use it. Don't really have to ask you to saddle up and go again.
Ya dayı ya. Hep senin yüzünden dayı ya. Ha bir kere daha. Bir. Biraz kasmalar olabilir arkadaşlar. Onun için özür diliyoruz ya. Biraz sıkıntı çıkarıyor O B S.
Hook it left, but keep your foot down.
Cue pursuit vehicle.
Tamam, buralara güzel gidiyoruz. Bak jetin yanından da güzel gidiyoruz ama o toprak yolda araç kendini kaybediyor arkadaşlar.
Yeah, the baddie's in a jet plane, so what? You just keep that needle in the red.
Vallahi ya.
Maybe do some evasive maneuvers.
Uy uy uy. Uy uy uy. Lan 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 lan. Asi. Tozu dumana kattım be dayı ya. O kadar yakın uçulur mu ya?
And the baddie's overshot you and our hero is safe. For now.
Ne diyorsun dayı, ne diyorsun, ne diyorsun? İki saattir bir yere gidemedim zaten.
It's all good stuff.
Kafamı bozdunuz oğlum. Ne biçim görev veriyorsunuz ya? Biraz iyi görevler verin bari.
We're not done. Keep it loose and fast up the hill, then back down.
Lan biz bu oyunu oynayamayacağız herhalde.
Still got the jump to do.
Vallahi gençler. Yani. Nasıl satayım? Öyle bir şey yok ya.
The road's blocked off ahead, so you're gonna cut across the field.
Vallahi yok böyle bir şey arkadaşlar ya.
They'll add something in post.
Dönüyorum abi, tamam mı? Dönüyorum şu anda. Basacağım, kökleyeceğim, tamam mı? Kökleyeceğim.
It's all marked out for camera coverage, okay?
Hiç dokunmuyorum artık, kökleyeceğim. Tamam.
You just line it up, floor it.
Köklüyorum abi. Köklüyorum. Köklüyorum.
Right.
Köklüyorum. Kök bak işte, bak işte. Aha uçtuk, vallahi uçtuk.
Eyes forward.
Siktir.
Ignore the camera.
Ağzına sıçtık aracın.
Try to look heroic.
Abi. Ya ne yapıyorsun? Yeter. Yok abi yeter. Yeter ya. Yeter ya. Arkadaşlar bu bu bölüm bu kadar abi. Yapamadık. Bu oyunu gerçekten yapamadık. Ee, yapacağız ama inşallah bir dahaki sefere. Şu an biraz alışma sürecindeyim. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar bunu. İnşallah bir dahaki videoda daha gümbür gümbür geliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Videonun devamını gelmek istiyor... Konuşmadım. Videonun devamını gelmek istiyorsanız. <laughs> Videonun devamını gelmek istiyorsanız. Nasıl oldu o? Neyse. Eklemeyeceğim. Kesmeyeceğim. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.